Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi günler, iyi akşamlar, iyi hafta sonları diliyorum. Şimdi yine bir kripto bülteni çekelim. Ne oluyor, ne bitiyor bir inceleyelim. Hareketli bu aralar kripto piyasası. Başlamadan önce söyleyeceğim iki tane bir şey var. İyi ki arkadaşlar bu epeydir bir proje tadında diye video gelecek diye söylüyordum. Hatırlarsanız şimdi bunu ne zaman izlediğinizi bilemeyeceğim için yine söyleyeyim ben. İsmini de vermiştim hatta, Z olacak diye söylemiştim. Ona ait bir video çektim. Kanalda var. Uzun uzun oradan bakabilirsiniz. Yani açıklayıcı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Oldukça kapsamlı bir şekilde. Yeniden bakarız ederiz ihtiyaç halinde. Kripto bültenine dahil zaten kendisi biliyorsunuz. Burada sürekli bakacağız. Kripto bültenlerini şu anda her gün gelmiyor arkadaşlar. Çünkü böyle her gün gelecek bir talep görmediğini düşünüyorum açıkçası. Şeyleri çok düşük. İzlenme sayıları, beğeni sayıları acayip düşük yani. Ve yani hisselere öncelik vermek durumunda kalıyorum ben de böyle olunca iş. Şimdi Ramazan olduğu için biraz sıkıntı oluyor iftar saatleriyle vesaire. Ondan dolayı çekebildiğim kadar çekmeye çalışacağım yine ama sizin de hani bir şeyler hani görmem etmem epey motive eder beni de o noktada. Bir diyeceğim de şu. Daha yeni bir kriptolarla alakalı karar açıklandı biliyorsunuz ki arkadaşlar. Şimdi çok kısa bir özet halinde anlatmak gerekirse orada ne olduğunu. Yani diyorlar ki herhangi bir aracı şeklinde, aracı kurumdu vesaireydi. Bunlar aracılığıyla para yatırma etme işleri yapamayın. Direktman işte bankalardan yatırın. Mümkünse hatta yerel borsalara falan gelin edin ki güzel güzel takip edebilelim. Ondan sonrasında da takip etmeyi becerebilirsek vergilendirelim. Beceremezsek de artık yasaklar mıyız, ne yaparız? Klasik biliyorsunuz PayPal vesaire de, o zamanlarda da aynı şeyler olmuştu. Çok benziyor yani bana sorarsanız. Her şeyini bilelim, her şeyini görelim. Hani kripto bu. Bütün dünya gıcık zaten bu konuda kripto paraları. Çünkü takip edilebilirliği çok düşük. Şimdi iş böyle olunca her yer rahatsız vesaire ama bizimkiler kadar fütursuzca yasaklamaya etme riski vesaire falan olacak çok fazla başka yer yok. O yüzden biraz tedirgin oldu insanlar doğal olarak. Şu ana kadar bir açıklamalarda tedirgin edici bir şey yok arkadaşlar. Zaten beklenen şeylerdi aslına bakarsanız. Ama bu burada da bitmemiş gibi duruyor. Daha da hani uzayacak gibi. Sonrasında da yine enteresan kararlar vesaireler görebiliriz yani. Bakalım, şimdilik dediğim gibi bir sıkıntı yok. Ben de hatta bunun üzerine demiştim. Yerel borsalarla işte böyle bir kendileri anlaşıp mı diyelim ya da onları kurallandırıp mı diyelim, öyle bir duruma vesaireye girebilirler. Yerel borsalara bir nevi zorlama gibi yani artık olabilir edebilir diye. Yani bunu da istemeyiz arkadaşlar. Yerel borsalarda kim niye işlem yapmak istesin? O BTC Türk'tü, Paribu'ydu, bilmem neydi. Daha yani dün söyledim. Bugün Paribu şey olmuş Twitter'da, Trend Topic'te. Millet şikayet ediyor. Öyle kilitlendi, böyle kilitlendi vesaire diye. Düşünsenize bir şey satmaya çalışıyorsunuz pump anında. Ay ben yoğunluktan şey yapamıyorum, işlem kabul edemiyorum diyor. Belki de yarı fiyatına satıyorsunuz ediyorsunuz. Ne kadar korkunç bir şey yani. Niye kullanalım ki bunu? Niye kullanalım? Ben söylüyorum yani ya Binance kullanıyorum ya da bazı Binance'de olmayan etmeyen coinler alıyorsam da onları da yine hacmi mümkün olduğunca fazla güvenli olduğunu kontrol ettiğim borsalardan işlem yapıyorum mesela. Oralarda ben öyle bir kitlenme sıkıntısı yaşamadım. Ha ne olur Binance'de de sıkıntı oluyor ama en azından dünyanın en büyük, en güvenilir durumdaki şu anda borsası orası. En hacimli yer orası. Bir sorun olduğunda yani eşek gibi çözecekler yani. En azından o bilinç var. Şimdi bakıyorsun buraya, hiç kafalarına göre iş yapıyorlar arkadaşlar yani. Onun için diyorum, güvenli olduğunu bildiğiniz yerlerde alım satım yapın. Sadece hani hırsızlığa karşı değil, sisteme, altyapı olarak da güvenli olması lazım. Ondan sebep zaten buralarda hani yerel borsalardan hiçbirinde benim hesabım yoktur, bir şeyim yoktur. Beğenmiyorum yani. Beğenmediğim için de niye orada yapayım? Kimse de zorlayamaz beni. Durum bu. Binance konusunda da yine söyleyeyim, yine yani söylüyordum zaten, yine söyleyeyim arkadaşlar. Ya dediğim gibi her şey Binance'da olmayabiliyor. Mesela bu proje tadında diye söylediğim Z şu an için Binance'da olmayan bir coin. Ama video içerisinde onun açıklamasını yaptım zaten. Oradan dinleyebilirsiniz yani o konudaki fikri de. Binance özelinde de arkadaşlar yani biraz artık ben de sıkılıyorum bunu söylemekten ama soran eden arkadaşlar hala var. Arkadaşlar Binance referans linki videonun açıklamasına var. Videoyu kaldırınca açıklamayı göster yerinde yazıyor. Globali de var, TR'si de var. Global'e bakmanız çok daha mantıklı geliyor bana. Ben kendim globalde iş yapıyorum yani. Olayı şu, sizin komisyonlarınızdan %10 indirim veriyor size. Ve verilebilen maksimum değer bu. Size verilebilen maksimum değer bu. %10. Onun için diyorum illa benden falan üye olmak zorunda da değilsiniz ama %10 olduğunu bildiğiniz birinden üye olun ki size faydası dokunsun yani. Durum o. Şimdi başlayalım isterseniz. Arkadaşlar Bitcoin yeni zirveyi yaptığından beri zaten söylemiştik, bakın şu 64.400 buralar artık teker teker direnç yerleri olur diye üzerine mum atsa da üzerine kalamadı. Oradan en son şuralardan tekrar test ederek aşağı doğru sert bir şekilde düşüş gördük. 63.000 küsürlerden 60'lara kadar tekrardan geldik. Şu anda da 61'de bir cebelleşme durumumuz var. Yani şuradaki trend kırılmış değil, bir sıkıntısı yok.
Devam ediyoruz. Öyle seke seke gidiyoruz yani trende değdikçe. Burası kırılmadıkça bir sorun sıkıntı görmüyorum. O da aşağı yukarı işte 60 bin civarlarına denk geliyor. Zaten daha yeni döndüğümüzde de 60 binden dönmüştük arkadaşlar. Dündü galiba tabii. Şu an içinde mesela fitil atabilir vesaire hani en fazla ama 59.700'ler falan diyelim hadi yani. İlla 60'ın altında da bir stop patlatacağım derse. Ama orayı kırmadıkça öyle büyük bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Normal yani yeni rekorunu kırdı, düzeltme yapıyor. Çok şaşılacak bir şey değil. Zaten dominans da burada çok önemli. Dominansta da tabii yine kaydırdık şurayı. Öngördüğümüz şekilde ilerliyor arkadaşlar. Aşağı doğru çekilmeye devam ediyor aslına bakarsanız. Şöyle bir de buna saatlik bakayım da iyice görünsün bakın. Destek direnç yerlerinden nasıl uğraştığını ettiğini görebilirsiniz. 3618'e şuradan ulaşamadan tepki alımları var. Şu an buradan satış yemiş durumda. Şu 52.79 civarından. Şu an bu arada duruyor. Zaten çok ufak aralıklardayız şu anda. Bakalım yani öyle bir yön çevirme vesaire durumu yok şu anda. Görebildiğim, edebildiğim ayrı bir destek, tehlike durumu da yok. Yani normal seyrinde işlediğini söyleyebiliriz diye düşünüyorum. Bir tane şuradan trend çekmek istiyorum. Nereye geleceğini merak ettim. Şöyle. Evet, tam oraya gelmişiz bakın. Aynen. Zaten oradan alım gelmiş. Bakın arkadaşlar ta aşağıdan şu 2020 Şubat'tan yani bir yıllık falan bir noktadan şöyle tam çekeyim. Şimdi buraya gelinmiş. Buraya gelince biraz tepki alımı olmuş. Yani tepki vermiş dominans, öyle söyleyeyim sizlere. Bir de bunun altına kırarsak iyice şenlenir ortalık. Bakalım şu anda yatay seyrediyor. Altcoin'ler için tabii bu dediğim. Sıradan başlayalım. Şunu söyleyerek başlayalım hatta. Nerede o? Burada incelediğimiz bir coin vardı arkadaşlar. Hatırlarsanız formasyon hedefleri olduğundan bahsetmiştik. Hedefine gitmişti. Formasyon hedefine %45-50 civarında kar bırakmıştı. Ardından da buradaki yatay alanı da şuradaki Fibo'yu da aşmasıyla beraber %110 kar bırakarak, yani oraya kadar ulaşarak, hadi 90 diyeyim kalın mumdan olsun, 4 saatlikte kapattığı bir mum olsun yani. Her türlü daha üstünde görmüşsünüzdür, etmişsinizdir. Direktman ikiye katlamış olduk buradan. Güzel. Bakalım. Şuranın altına inmedikçe hala daha bir sıkıntı yok bu arada. Yani 44-700 falan buralar. Bunun altına inmedikçe bir sıkıntı yok. 44'ün kendisi de yine bizzat güzel bir nokta. Buranın altına doğru kırmadıkça, mum kapatmadıkça sıkıntı yok. Resmen ikiye katlattık yani. Giriş yerimiz şurasıydı biliyorsunuz. İncelediğimiz yer arkadaşlar. Şu bölgeye, buradan buraya. Çok güzel marj yani.
Güzel. Gayet güzel. Şöyle başlayalım, devam edelim isterseniz. Ada ile başlayalım. Arkadaşlar Ada buradaki Fibo ile uğraştı etti, yukarıya geldi. Ada sıkışmaya devam ediyor arkadaşlar. Yani şuradaki, bakın uzatayım iyice şurayı. Da şöyle falan da yapılır da hadi biz yine en şey senaryoyu alalım. En uç senaryosunu alalım şöyle. Hani bitiş olarak Mayıs sonu görünüyor ama ben oraya kadar kalacağını zannetmiyorum bu işin. Dediğim gibi sıkışmalar çok nadiren sonuna kadar gider. Hatta sıkıştıktan sonra bile bir yere kırmayan eşek sıpaları oluyor. Onlara hub girişim falan diyoruz. <laughs> Yani şimdilik güzel bir desteği şu 1.20, 1.34 arkadaşlar. Ya da 35 diyelim hadi. 1.35'te güzel bir destek var. Altına kırarsa 1.25'ler bizi karşılar. 24-25 aralığı. Direnç bölgemiz 1.59-1.60 aralığı arkadaşlar adada. AVAX'ta şuradaki yataydan satış gelmiş. Şaşılacak bir durum yok. Buradan şu anda çanak kulp yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. 39-30 burası direnç diye söylemiştik zaten. Kırılım yaptıktan sonra bakalım öyle bir şeye girebilecek mi? Şurayı komple bir çanağı kapatma vesaire durumu görecek miyiz? Şimdi buradan böyle bir çanak yapma durumu var. Şuradan dönmüş gibi 33'ten. 33'ten aşağı kırmadıkça bir sıkıntı yok. Şurayı doldurup kulp olarak tamamlayabilirse yani zaten sağlıklı yükseliş öyle oluyor. Band var. Band bir uçmuştu, bir haber gelmişti arkadaşlar. Bakın Fibo'dan milimlik onayını almış burada. Altına gitmedikçe bir sıkıntı yok. 19.20'nin altına inmedikçe bir sıkıntı görmüyorum Band'de. 24.78'de sıkıntılı bir direnç var. Burada güzel bir formasyon oluşumu var. Bakalım yani yapacak mı yapmayacak mı? Biraz karışık kuruşuk hale getirmiş işi. O yüzden şimdiden bakmak istemiyorum. Şu 1.618'in üzerine çıkarsak o zaman hani formasyon hedefi şeklinde incelemeye başlayabiliriz. Şu an biraz biçimsiz. BAT vardı. BAT'a biliyorsunuz arkadaşlar 1.65'te direnç var demiştik. Tam 1.65'ten dönmüştü. Oradan beri yatay seyrediyor. 1.38'in altına inmedikçe sıkıntı yok. 65'in üzerinde 1.81 ve 2.06'ya bakarız. BNB'de şu 4.618'den dönüş olmuştu arkadaşlar. Biliyorsunuz 618'ler kuvvetli direnç diye söylüyorduk zaten. Oradan beri bir düzeltme içerisinde, bir düşüş içerisinde. Şu 505'in altına inmedikçe hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. 3618 güzel bir destek olarak tutunmuş gibi. Şu an dinlenme vakti artık. Bir alt kata gelirse de 482'de güzel bir destek var. Bitcoin zaten bahsettik bildiğiniz gibi. 60'ın altına inmedikçe büyük bir arıza görmüyorum şu anda. Yani bir 200-300 dolarda 60'ın altında hadi izni var diyelim. Yaramazlık izni.
Bitmax buna ilk baktığımızdan beri yatay seyirde devam ediyor arkadaşlar. Bölgeleri aynı, hiçbir farklılık yok. 1.13'ün altına inmedikçe ümit kesilmez. 1.32 ve 1.47 dirençleri. Bakalım böyle bir çanak manak işlerine girer mi eder mi? Göreceğiz. BTT bunlar yine canlanmaya başladı arkadaşlar. Bakın BTT, Dent, Wink, Ney, Holo, Hot işte. Bunların hepsinde böyle bir hareketlenme vesaire başlamış gibi duruyor. Yaptıkları o sert gidişten sonra BTT şu anda böyle bir çanak mı olacak acaba beklentisi içerisinde. Direnç de o yüzden tam olarak orası arkadaşlar. Durum bu. Yani şu rakam var ya, orası biraz arıza. 101 yani 101 516 diyeyim ben size. Orası biraz sıkıntı. Kuvvetli bir direnç çünkü üzerine çıkmış ama üzerinde kalamamış şimdilik. Mum kapatması lazım üzerine ki hani çanak beklentisi kuvvetlensin. Oradan satış yiyip şuralardan gitmesi etmesi de olasıdır. Olabilir yani. Cake var. Cake güzel bir şekilde buradaki Fibo'ya yaslanmış durumda arkadaşlar. Şu 22.78'e üzerinde tam 30'da zaten direnç var. Çanak direnci şeklinde. Bakalım duruyor. Chiliz arkadaşlar, Chiliz'de de analizimiz başarıyla sonuçlandı diye düşünüyorum. Şurada çizmiştik teker teker. Öncelikle %12 idi. Zaten oradan dönüş olmuştu biraz. Sonrasında da %26 idi. Formasyonumuzun hedef noktaları. Ha dahasına da gitti. Allah bereket versin ne diyelim. Şuradan söylemiştik. %69-70'e kadar görmüş yani. Maşallah diyelim. Şimdi buradaki şu hedefe gelmiş. Burada tutunmaya çalışıyor bakın. Buradaki formasyonun hedef yeri artık destek olmuş durumda üzerine kırdığı için. Orası da 62.500 arkadaşlar. 62.500'ün altında bir kapatır gibi olmuş da mumu. Yani buralardan toparlayıp edebilirse sıkıntı yok diyelim yani. Bir aşağı inmeye kalkarsa 55'te desteği var. Oradan da aşağıda 49'da yine destek var. Üzerinde kalıp kapatması gereken yer yine 74 aslında. Buradaki uzundaki Fibo yani. Bakalım KOS. KOS buradaki trendi kırmadan yukarıya bir hareket yapmış. Ondan sonra satım gelmiş. Tekrar şurayı zorluyor. Şu 42.79'u. Üzerinde kalabilirse 51.54 direnci arkadaşlar. Dent. Bakın sıkışma, buradaki trend görüyor musunuz? Buradan kırılım gerçekleşmiş. Bunu söylemiştik artık zaten bayağıdır düşüyorlar diye. Deniyor arkadaş. Şu anda buraya henüz gelememiş 786'ya. Şu ekranda gördüğünüz rakam var ya arkadaşlar bakın. Bu noktaları direktman istiyorsanız fotoğraf çekin dentçiler. Yani şunlar hangisinin fiyat hangisinin altındaysa Üstündeyse şeklinde destek direncinizi belirleyebilirsiniz yani. Durum bu. Çünkü burada artık düşen kırılmış görünüyor. Bir yere doğru bir şeyler yapacak gibi. Ya da satış yiyecek. Belki başka bir yerde yatay duracak. Düşüşten yataya geçecek vesaire. Göreceğiz. Etherium noktasında değişik bir şey yok arkadaşlar. Biraz duraksamış durumda. Şuradan bir trend verelim ona. Bakın şöyle. Burayı kırmadıkça çok büyük bir sıkıntı görmüyorum ben. İşte 2300 civarı kabaca. Kabaca 2300, 2000 işte 290 diyelim o aralıklar. Front 2.91. Ya Ethereum'da direnci de söyledik değil mi bu arada? Söylemedik. Ethereum'un direnci 2700 arkadaşlar. Şurada 2 Fibo'da direnci var. Onun hali de o yani. Front'a bakacak olursak 2.91'de şu anda Fibo'ya sığınmış durumda. Şu 786'yı aşamadığı için burayı artık buradaki trend de gelmiş durumda. Buradan tutunup tepki vermesi lazım artık. Buralardan biraz dönmesi lazım. Yoksa aşağıda 2.62 var destekte. Direnci 3.22 ve 3.73. Hot var bakın. Bu da yatay seyirle devam ediyor. Şurayı artık güzel bir destek haline getirdiler arkadaşlar. Şu 17.90 var ya, onun altında mum kapatmadıkça çok büyük bir sıkıntı görmüyorum yani. Tekrardan bir şey yaparsa da inceleriz. Şu an bir sıkıntısı yok. Direnci şurası, buradaki gördüğünüz rakamlar teker teker. KMD burayı zorlamış yine, tam oradan dönüş gelmiş. Bakın 56.22, 56.25'ten dönmüş arkadaşlar. O kadar milimlik çalışmış. Şurada mum kapatmaya çalışıyor. 3.40'ın üzerinde olduğu sürece 3.56 ve 3.80 ilk dirençler arkadaşlar. Bakalım şuraya bir çanak falan böyle takmaya çalışır mı? NVC var. Bir yukarıya doğru gaza gelmiş, yataya bağlamış. Yani bir sıkıntı yok. Şuranın altına inmedikçe bir sıkıntı yok. 1.618'in altında kapanmadıkça direnç yerleri aynı zaten. 89 ve 91 kabaca. Harmony aynı şekilde durmaya devam. Buradaki yatay alanda 14.255. Bunun altında mum kapatmadıkça sorun yok. 16.278 ve 19.695 dirençleri. Pearl var. Bu da paylaşıp direkt nokta atışı hedefine gidenlerden biriydi arkadaşlar. %38'imizi alıp kaçmıştık hemen. İyi ki de kaçmışız zaten. Şuna bak. Nerelere kadar gelmiş iş. Buradaki yataya kadar gelmiş. Artık buralardan da bir tepki, bir şeyler görmek lazım sanki. Güzel bir desteğe çekilmiş gibi duruyor. Şuradaki trendi kırmış da olsa. Bakalım. Şuradan aşağı 19'un altına kırmadıkça büyük bir arıza yok. Buna baktık zaten.
TR Trufy bu şuradaki trendi zorluyor ediyor. Bu arkadaş 45.11'in üzerine atamazsa biraz gerilecek gibi duruyor. Ama çok şey arkadaşlar, inanılmaz mumlu yani hareketleri. 39.90'da güzel bir Fibo desteği var. One kanal içerisinde hareketini sürdürüyor. Biraz tepki alımı gelmiş. Şöyle hafif bir yukarıya kafa kaldırma. 2.52'de Fibo direnci var. 2.47 civarında trend direnci var. Destekler 1.93 ve 1.88 civarı arkadaşlar. Wing var. Aynı Holo'ya benziyor bu da. Burada böyle yatay şekilde seyir. Şuralar arkadaşlar. Buradaki rakamlar yani dirençleri, destekleri konumunda. Şu anda şurası komple direnç tabii ki şu an altında olduğu için. Bakalım. Yani bunlar çok benziyor birbirine. Wing, Hot, işte Dent, BitTorrent çok benzer zamanlarda benzer hareketler yaptılar. Özellikle bu ve Hot, işte Dent'le de çok benziyor birbirine BitTorrent. Walton var. Yine şuraya bir cinnet geçirmiş. Ondan sonra şurada kapatmaya çalışıyor. 2.14'te desteği var. 2.31'de direnci var arkadaşlar. Tezos güzel gitmiş. 7.26 üzerinde kalmaya çalışıyor. Onay almaya çalışıyor. 7.26 üzerinde kalabilirse 8.22, 8.78 ve 9.64'te dirençleri var arkadaşlar. Durumu o. Aşağı gelmeye kalkarsa da yani ya yataylardan dönecek ya da 6.09'da Fibo'su var. Key var. Self key. Şurada artık Fibo'ya kadar çekilmişti. Bunun da bir tepki bir şeyler vermesi lazım artık gibi görünüyor. Açıkçası şuranın altına inmedikçe bir sıkıntı görmüyorum arkadaşlar. Kabaca 20'nin altına inmedikçe diyelim. Kapanış yapmadıkça, mum kapatmadıkça bir sıkıntı yok. Hedef yerler olarak şuralar var. Şu 1.618 böyle bir gülümsüyor gibi. <laughs> Bakalım. Yani 1.272'ye gitmişiz. 1.414'e gitmişiz. Şuraya da bir gitsek mi? Ne yapsak ya? Nasip kısmet. Z'yi zaten inceledim. Orada bahsettiğim şeyler aynen geçerli. Bu 1.45'in artık yani çok çekildi. Biraz fazla çekildiğini düşünüyorum. 1.45'in altına giderse artık külahları değişeceğiz bununla yani. Oralardan en kötü oralardan. Mümkünse bence buradan artık bir şeyler olsun da hani en kötü ihtimal oralardan dönsün etsin isteriz. Swipe aynı. Hiçbir şey yok. Swipe yani artık biraz kızdırmaya başladı beni arkadaşlar. 5'e gideyim geri düşeyim. 5'e gideyim geri düşeyim. 5'e gideyim geri düşeyim. E paşam sen nasıl gideceksin? Ne zaman gideceksin? Yeter artık da. Yani O kadar fitilli, o kadar böyle gıcık gıcık mumlu, sürekli bir git gel git gel git gel böyle şeye döndü. Bitcoin'e döndü yani artık. Durmadan bir yukarı gideyim bir aşağı geleyim. Ya yeter da bıktık da şuna bak. Şuradan yine satış yemiş. 4.41'de desteği var. Tafibo desteği. Yani onun altına inmedikçe büyük bir sorun yok ama hadi şuradan bir trend çizeyim bir tane de. Şu. Oranın desteği de kaç? 4.58 falan. Yeter da ama Biden yani. 50.02, ya 5.02'de 5.37'de 5.92'de dirençleri var. Bunun karın ağrısını ben göstereyim size. Bunun karın ağrısı şu. Buradaki yatayın üzerine mum atma çalışmaları arkadaşlar. Yani haftalıkta üzerine kapanış yapmaya çalışıyor. Haftalıkta çanak yapmaya çalışıyor. Yaparsa hedefi işte dediğim gibi 9.30 civarı falan. Bunun bütün bu karın ağrısı o. İlla böyle bir gıcıklık edecek. Halimiz şeklimiz bu yani swipe'ın içerisinde arkadaşlar. Yani uyuzluk had safhada, bir defa denedin, iki defa denedin, olmadı. Hala böyle yatay. Bir ineyim, bir kalkayım, bir gideyim, bir geleyim modunda devam. Dominans 52'de düşükteyiz. Yani arkadaşlar şöyle bir durum var. Hani altcoin'lerse zaten hedef, amaç vesaire. Dominans yüksekken alıp düşükken satmak mantıklı oluyor. Yani ucuz olduğu zaman altcoin'lerin dominansın çok yüksek olduğu zamanlar. Altcoin'lerin pahalı olduğu zamanlarda, yani yüksek fiyatlı olduğu zamanlarda dominansın düşük olduğu zamanlar. O yüzden aslında düşükken alıp hani pardon yüksekken alıp düşüğe giderken böyle aradan aradan vermek etmek mantıklı. O şekilde bakınca öyle bir durum var yani. Bakalım şimdilik o bahsettiğimiz şu çizdiğimiz destekten dönmüş gibi birazcık. Öyle aşırı bir tepki almamış, onu da kırarsa bakacağız yolumuza. Böyle söylemiş olayım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar.